Heh, tamam. Heh, tamam. Bakın şuraya mıcırlar atılmış. Bunun aşağıya bağlantısını yapmam lazım. İleri geri dümenin, palanın sağa sola dönmesini sağlıyor. Şimdi buradaki hata şu.
Argon kaynağı var.
Evet.
Alüminyum kaynağı var.
Evet.
Sarı kaynağı var.
Sarı kaynak.
Zamak var. Titanyum var. Kurşun var.
E, maşallah.
Burası Kuyumcu Tahir Sokak abi.
Kuyumcu Tahir Sokak.
Evet.
Zaten kaynakçı da hemen şu ara sokakta.
Benim babam dedi ki ya Sevan dedi bak hani ben bu yarın bir gün olmam. Hani balıkçı arkadaşlar özellikle elinden gelen ne geliyorsa yap diye bana böyle vasiyet bıraktı.
Şimdi bunu söküyorum. Bunu söktükten sonra içeride aparat var. Onu da sökeceğim. Onları da göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi bu parça söküldü. Şimdi buradan bir on beş santim ilave yapılacak. Ya buradan ya da yukarıdan. Evet arkadaşlar. Bu da levyenin sağa sola dönmesini şu kollar sağlıyor. Bu kollara gelen, şuradaki aparata gelen kollar var. Levyeyi bastıkça işte ileri geri dümenin, palanın sağa sola dönmesini sağlıyor. Şimdi buradaki hata şu. Şurada vatandaş bunu sadece beşe yedi bir kalasa oturtturmuş. Bunu normalde altta tabana da bir aparatı inip aşağıya da bunun vidalanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, parçamız yapıldı. Şu üst taraf değişti. Burası.
Cumartesi alacağım. Cumartesi bak.
Evet. Şimdi şu yukarıdan <laughs> dörde altı bir kalasa bağlıydı.
Gidiyor abi şurada şöyle benim orada.
Şu altının aparatını da yaptırdık. Şimdi bunu tabana bağlayacağız. Tabana bağladığımız zaman levyeye istediğimiz kadar yüklenelim. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Bunu ben dün tarif ettim. Tarif ettiğim gibi yapıldı. Çok güzel yapılmış. Torna ve kaynak işi oldu. Kaynakçı ve tornacı dediğiniz zaman burada Arap Camii'nin orada kime sorarsanız evet torna tezgahı burada. Burası küçük bir yer fakat evet şimdi kaynak yapılıyor. O yüzden kendisine tutmuyorum. Neco abi sana bir iki soru sorayım. Genelde seni tekneciler gelip buluyor değil mi? Genelde tekne işi yapıyorsun.
Doğru, doğru. Doğrudur abi.
Şimdi ne tür kaynaklar yapıyorsun abi burada?
Argon, argon kaynağı var.
Evet.
Alüminyum kaynağı var.
Evet.
Sarı kaynağı var.
Sarı kaynak.
Zamak var. Titanyum var. Kurşun var.
E, maşallah her şey var.
Metal olarak, metal olarak her şey mevcuttur.
Bir de Murat ustamız var tornacı. O bugün burada yok.
O da o da o da tekne de şimdi yolda geliyor.
Ha tekneye gitti.
Teknede uzmanlar ama.
Ağırlıklı hep tekneciler geliyor değil mi abi sana?
Aynen doğru. Bir de filmciler gelir.
Filmciler derken
Yani mesela aynen.
film çekenler. He, dizi, film.
Bu pazar yine burada bir dizi çekeceğiz.
Ha dizi çekeceğiniz. Oh maşallah.
Aynen abi. Aynen.
Evet arkadaşlar. Burası Arap Camii'nin orada.
Sabah saat Zindan Sokak Zindan Han.
Zindan Sokak Zindan Han'da Neco Usta.
Doğrudur.
Dükkan ismi ne?
Ee, Özteknik Kaynak Atölyesi.
Öz Teknik Kaynak Atölyesi. Evet arkadaşlar, bir işiniz olursa buraya gelebilirsiniz.
Evet. Her zaman bekleriz.
Ben tavsiye ederim. Hem esnaflığı hem insanlığı hem yaptığı sanatıyla.
Bir mukabele. Teşekkür ederiz abi.
Yardımcı kaynakçımız da burada.
Bu da bizim Murat Usta.
Murat ustamız. Bir tane de tornacı Murat ustamız var.
Saygılar abi. Aynen.
Evet arkadaşlar, bunları da tanıtmış olayım. Evet, yaptıkları işin düzgünlüğünü, temizliğini görün. Tertemiz yapmışlar. Şimdi bir kolumuz var.
Efendim.
Kolumuzu da aldıktan sonra gidip monte edeceğiz teknemize.
Aleykümselam. Ben Necati abi, buyur abi.
Evet arkadaşlar. Evet, dış mekandan da bir çekim yapayım. Dükkan böyle. Bulunduğumuz mevki burası. Çay ocağı var.
Emek parası. Taşla konu.
Evet, burası dar bir ara sokak. Arkadaşlar gelip burada istediğiniz bu saydığı işlemlerin hepsini yaptırabilirsiniz. Sanatkar abimiz Murat abi geldi.
Abi ne alakası var?
Evet.
Tamam abi. Reklam yapmayalım.
Çok mütevazi, ne alakası var diyor. Helal olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi bu da benim tekneme bütün malzemelerimi aldığım Atametal. Burası Mithat ne sokaktı?
Burası Kuyumcu Tahir Sokak abi.
Kuyumcu Tahir Sokak.
Evet.
Zaten kaynakçı da hemen şu ara sokakta. Şurada. Benim teknemin A'dan Z'ye halatından, kablosundan, elektrik kablosundan, tesisatından bütün malzemeleri geldim buradan aldım. Oldukça zengin bir çeşidimiz var. Evet Sevan Bey,
Sen bana bir tane pas sökücü versene reis.
tanıtım yapıyoruz İstanbul'un isimli balıkçılarından.
Allah razı olsun.
Biz de ona yardımcı oluyoruz.
Arkadaşlar burada her çeşit, her çeşit malzeme var.
Abi bunu her yere
Aklınıza ne geliyorsa
Yerine geldi.
böyle yağlayıcı bu.
He.
buradan
Zaten her şeyi.
Tamam abi, ne kadar o?
gelip alışverişinizi yaptığınız zaman gerekli iskontoları da Sevan Bey yapar.
Sağ
Sağ ol, eksik
Sağ ol babacığım. Ayağına sağlık.
Faruk ne aldın tekneye?
olma, sağ ol. Abi bende elektrik tesisatı yandı.
Aa,
Komple değiştiriyorum. Onu da oraya mı çekiyoruz? Gidiyor mu yani?
ha, elektrik tesisatı aldın.
Komple
Evet, bütün kablolar, mablolar bugün Faruk Reis'imin
Kablolar, mablolar.
tesisat değişiyor.
Arkadaşlar denizde çürümeyen şey yok yani. Bunu belli zamanlarda, belli senelerde değiştirmemiz gerekiyor. Deniz tuzunun maşallah
Mecburen abi. Yoksa yoksa ya marş yanıyor, ya dinamo yanıyor, ya kayık yanıyor.
aynı.
Yani
Allah korusun.
Tek, yani tekne tekneyi alıp binip keyif yaparken görüyorsunuz belki bizi ama işin aslında öyle
değiştirmedi, elektrik kurtardık. <laughs> Evet.
Evet.
değil. Tekne aldığınız zaman iki eliniz iki cebinizde <laughs> olması lazım.
Yani hiçbir şey uzaktan gözüktüğü gibi değil yani.
Bakın lumbozlar. Ondan sonra sinyal lambaları, sancak iskele lambaları.
İyi abi, ben müsaade istiyorum.
Faruk'um görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Faruk Reisim görüşürüz.
Tanıdıklara selam söyle.
Söylerim baş üstüne.
Hadi Allah iyi işler versin.
Liman bizim karıştı.
Sağ ol. Faruk abim görüşürüz.
Limanda tamirat var şimdi.
He.
Evet.
E, tamam peki.
Evet, burada
Hadi selametle.
Rastgele baba.
göstergeler.
Rastgele babacığım. Selametle.
Ben bu şekil çekiyorum, yakın çekim. Hani şu haldeki gibi balıkları iyi çekememişim. Sonra bana demeyin çekim yapmadınız diye. Burada Alpay kardeşim de var. Sağ olsun. O da her türlü yardımcı olur. Perşembe pazarında. Umarım bu sefer güzel bir çekim yapmışımdır. Şöyle tekrar tekrar çekelim. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Burada çok kalitesiz ürün bulamazsınız. Tabi birinci sınıf kaliteye gittiğiniz zaman cebinizden çıkacak para tabi haliyle biraz fazla olacak. Doğal olarak. Ne ararsanız var arkadaşlar. Evet. Umarım faydalı olmuştur.
Gidiyorum. Evet, buradan istek geldi.
Bunu bir çek.
To- toprağım dedi ki illa çek dedi.
Çek toprağım bizi.
Çekelim. Kimi?
Bizi çek önden, bir de bizimkini de çek.
Evet, bizim e, çaycıların gülü. Demin pek konuşamadık. Kalabalıktı.
Evet doğrudur, doğrudur. Vallahi işte biz de burada bir yaklaşık otuz beş senedir.
Maşallah otuz beş yıl.
İnanın otuz beş sene olmuş ya. Ne çabuk geçti bilmiyorum.
Ama teknecilerden de tanımayan neredeyse yok.
Yani abi otuz beş senenin işte şeyi.
Yani müşterilere indirim yapıyorsunuz.
Ya vallahi elimden geldiği kadar yapıyorum.
Her türlü kolaylığı gösterirsiniz.
Çünkü benim babam dedi ki ya Sevan dedi bak hani ben bu yarın bir gün olmam. Hani balıkçı arkadaşlar özellikle elinden gelen ne geliyorsa yap diye bana böyle bir vasiyet bıraktı. Ben de onu devam ettirmeye çalışıyorum. İşte biz de son nesiliz artık. Bizden sonra yok. Bakacağız artık duruma göre.
Vasiyete sahip çıkarım diyorsun.
Sahip çıkmamız lazım. Evet aynen öyle yani.
Evet, seni tanıdığıma zaten çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Aynı şeyler benim için de geçerli.
Biliyorsun tek arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman Sevan Bey başını kaşıyacak zaman bulamıyor. Ben şimdi sakin <laughs> hesaplara bakayım.
Şimdi işte bir beş on dakika bir boşluk buldum da şu hesaplara bir bakayım dedim. Yarın cuma ne var ne yok.
<laughs> Eyvah eyvah, hafta sonu.
<laughs> Onları bir kontrol edeyim dedim. Ne yapalım, böyle dönüyoruz işte bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ederim ilgine alakana.
İyi günler, rast gelsin, bereketli olsun.
Arkadaşlarımıza da tavsiye ederiz. Her zaman da bekleriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ata, Ata Metal.
Herkese rastgele.
Evet arkadaşlar, selam. Şimdi gördüğünüz teknenin dümen tertibatını söktüm. Yalnız gene bir ufak bir aksaklık çıktı. Biz de istiyoruz ki bu tam olsun diye. O arada işte Perşembe pazarına gittim. Oradan çekimler yaptım. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu arada teknenin işi önümüzdeki haftaya kaldı. Çünkü e, pazartesi günü piyasa açılacak. Bugün çünkü ustalar paydos etti. Tekrar çünkü bir kaynak işim var benim. Pazartesiden sonra dümen tertibatını hallettikten sonra hemen hemen tekne hazır hale geliyor. Ondan sonra ilk bulduğum fırsatta da yine bir hal videosu çekeceğim. Ee, daha balıkları daha yakından e, çekim yapıp e, balık fiyatları, işte taze balıkla bayat balık arasında ne tür farklar olur. İşte Ata Metal olsun, işte oradaki kaynakçılar olsun. Artık gide gele oradaki çaycısıyla, herkesle, esnafla orada bir arkadaşlığımız, ahbaplığımız oldu. Bir de Ata Metal böyle teknecilere falan e, onlara da biraz e, uygun fiyatlar veriyor açıkçası. Herkesin tercihine kalmış. İlla oradan buradan benim söylediğim yerden alacaksınız diye bir kaydı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.